Merhabalar. <laughs> Şok oldum bir açılınca. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün çeyiz videomuzda karşınızdayız. Çeyiz kadar oldu galiba, değil mi?
Olmuştur ya.
Bayağı da oldu. Aynen. Bu sene izine gitmedik. Burası bize yaradı. Her gittiğimiz yerde Allah bereket versin. Karşımıza böyle bol bol ihtiyaçlarımız çıktı. Biz de ihtiyaçlarımızı aldık. Hadi bakalım hep birlikte ne aldık ben sizlere hemen göstereyim. Şöyle gelişi güzel. Önce şöyle bir dakika. Bakın şöyle göstereyim. Bunun rengini falan şeyini çok beğendim. Şöyle karşı ben, ben gideyim de şöyle ortam birazcık şey oluyor. Bakın şöyle tam böyle yaz için efil efil şöyle elbise. Kolları böyle yarım kollu. Böyle şeyine birine kemerle beraber kızlara güzel oldu. Bunu böyle hemen giysinler diye aldım. Şöyle koyalım. Gerçekten çok güzelmiş rengi falan. Karışık şansımıza ne çıkarsa, çünkü çok eşya aldık.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Bunu kim aldı? Ha, bunu Funda aldı.
Kızlar kendine spor aldı. Ben bunu görmedim. Ben de aldım aslında.
Funda.
Eşya çok olunca ben var ya daldım, böyle çok eşya vardı.
Funda ben buldum onu. Funda sen gelsin onu giy.
Ha, güzelmiş ama kalitesi falan çok güzel.
Seviyor. Evet, kalın. Funda seviyor öyle şeyleri.
Şöyle bir tane spor aldık. Siyah sporumuz. Ondan sonra şöyle kendimize erkekler için bir tane.
İki tane onlar aynısından.
Öyle mi?
İki tane aldık evet.
Şöyle kazak aldık. Bakmayın şimdi yaz. Taş çatlasın üç dört hafta sonra havalar yine soğuyacak. Yine kış gelecek. Onun için bulmuşken alıp koyalım dedik. Şöyle bunu da aldık. Ha, evet şu aynısı mı?
Aynısı o da. Olanları aldım ya. İkisi, ikisi giyiyor öyle şey seviyor.
Evet, ikisi seviyorlar benim çocuklar böyle takım giymeyi.
Kalitesi, kalitesi güzel.
Güzelmiş. Şeyi de çok güzel. Kalitesi de çok güzel.
Evet.
Şöyle üstlerine hoodiler aldık. Ondan sonra ben hemen kendime şöyle tişört aldım. Siyah. Zaten benim böyle doludur yani. Sayısını bilmiyorum dolap. Hep üstünde siyah görseniz de sayısı çok fazla. Fazla olmasına rağmen bugün iki tane daha yine aldım. Gayet iyi oluyor sporların üzerine falan şöyle.
Tişört güzel oluyor canım.
Aynen. Bu da yine aynısı. Kendime şöyle siyah böyle tişört aldım.
Funda saban kaç parça olmuş ya? iki, dört, altı, sekiz.
Ondan sonra
Tamam.
aa, bunda bu şey olur. Şey olarak mı aldın böyle?
on üç.
Bilerek mi aldın bilmeden mi?
Ben ben bilerek aldım. Ben bilerek aldırdım.
He, altı siyahla bu takım aynen böyle güzel olur bak.
Yılan aldırdım. Evet, yılan da var.
Aa, yılan şeyli.
Kobra.
Kızlar böyle kendine bir tane daha böyle üst almışlar. Bu arada biz şeye gittik. Volvolt'a gittik. Siz de ihtiyacınız varsa bu arada Essen'deki Volvolt çok hoşuma gitti. İnanılmaz büyük. Onun da ama ucu bucu belirsiz değil mi? Çok güzeldi.
Esindeki büyük evet.
Üç katlı mıydı? İki katlı, üçtü galiba.
üç, üç.
Üç katlıydı. O çok güzeldi.
Limbecker Platz da güzel arkadaşlar. Gitmeyen bir gitsin oraya. Essen'de Limbecker Platz. Hakikaten yani biraz gittin mi İzmir andırıyor.
Evet, çok güzel değil mi?
Bu da gene bunu Fulya aldı.
Yine aynı kızlara şöyle.
Bak çevir bir dur bir bak. Bak. Şurada ne yazıyor? Bak. Ruhrpott yazıyor. Ruhrpott.
Nasıl?
Bizim geldiğimiz yer Ruhrpott.
Hı hı.
Sekecilebilir.
Şöyle.
Kaç parça oldu Fundu?
Vallahi bayağı oldu.
Ich glaube sekiz galiba.
Şöyle siyah siyah.
sekiz değil mi? sekiz parça oldu.
Ondan sonra hemen şöyle burayı böyle komple kendimin şeyi aldım. Şöyle göstereyim de. Bakın bu da çok güzel. Şöyle hemen göstereyim. Bunu da böyle kızlar üzerine. Aslında benim kızlar biraz daha daha otuz altı falan giyiyorlar ama beden olarak. Dedim birazcık bol olsun, böyle üzerine oturmasın. Şöyle hatta belinde böyle şeyi var. İster bu ipini kullan, ister kemerini kullan. Böyle giyince kısa kollu.
Araplar şeysi gibi olmuş bu. Erkekler geliyor ya. Akşam oldu mu?
Ha. Şimdi şey ya, belli olmuyor da şöyle bak hemen böyle bağlayacak.
Evet.
Kısa kollu çok güzel böyle efil efil yani. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel. Bir tane de bundan aldık. Aslında kızlar bir tane de elbise aldılardı. Almadılar mı?
Doch.
Üç tane. Ha şu yeşil, yeşil, yeşil. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın bu da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bugün ikisi de aynı elbiselerden almadılar. Hep normalde diyelim ki iki yeşil, iki pembe öyle alıyorlardı. Anne farklı olsun dediler. Bakın bu da böyle çok güzel. Tam böyle efil efil şöyle yarım kollu.
İspanya paça gibi ha altı.
Evet. Dediğim gibi bayağı bir çok sayıda kemerleri var. Rengarenk yani. Her kıyafete uyan. Böyle dedim giyersin, birine bir kemer takarsın. Altına bir terliği al sana.
Bitti.
Aynen bir tane de böyle bundan aldık elbiseyi. İkisi de çok güzel. Hatta bunun bir tane krem rengi olanı vardı elbise. Artık ben böyle yarım kollu değil. Bir de canım istemedi. Çok dolaştık ya.
Arkadaş çok vardı hakikaten yani şaştık yani. O bir orasını yola bir orasını yola. Yani herkes tutsana götürüyor günde.
Tabii ki bir de şey kızlar bunu giy çıkar giy çıkar. Anne şu oldum bu oldum derken bayağı bir yoruldum. Artık kendime elbise denemedim.
Full, Fulya manken şey yaptı kullandılar.
Mankenlik yaptı Fulya bugün aynen.
Evet. Geç çıkar geç çıkar.
Ve kendime göstereyim. Kendime bayağı bir arkadaşlar şöyle şey aldım. Sporları aldım. Bunlar çok iyi oluyor. Tam böyle şeyde yani bu aylarda. Pantolonlar insanları sıktığı için böyle şeyde özellikle Türkiye'de.
Kamerada kırmızı çıkıyor. Arkadaşlar kırmızı değil de kahverengi yani renk kahverengi kırmızı değil yani ben buradan görüyorum.
Aslında öyle mi? Kahverengi. Kahverengi bir de kumaşı çok güzel, böyle naylon koku yapmayan. Ben naylon şeyleri sevmiyorum. Kahverengi kumaşı çok güzel böyle. Kendime bir tane bundan aldım.
Kaç parça oldu unuttum valla.
Ben de bilmiyorum parçasını. Ondan sonra şöyle bir tane yeşil aldım. Şöyle. Bunlar gerçekten pazardaki şeylerden arkadaşlar kumaşı çok farklı. Şunu mesela bu yeşil ayağımda bunu pazardan <laughs> almıştım. Onunla bu başka. Bu kumaşı daha değişik yani. Kaliteli kumaş.
Efil efil.
Evet. Cepli mepli bir tane de böyle aldım.
Ondan sonra şu da çok hoşuma gitti. Mesela bunun üzerine ben siyah bir tişörtle
Sen ne almışız bize ya maşallah, ne almışız ya.
şöyle bir dur daha dur dur gösteriyorum. Bekle bir dakika. <laughs> Bu da çok güzel gerçekten, hem beli lastikli, kumaşı inanılmaz güzel.
Hakikaten.
Böyle bir penye de değil, naylon da değil de güzel ağır bir kumaşı var böyle. Bunun üzerine yani ister beyaz giyin ama ben siyah tişörtle giyerim. Ondan sonra böyle bunu da aldım.
Zaten arkadaşlar Türkiye'ye gittim arabayla, insan erkek olsun kadın olsun ince böyle biraz bol şey arıyor. Ne dersen insan sıkıyor.
Evet.
Yani kot pantolon falan gitmiyor.
Hiç ay inanılmaz hava girmediği için çok sıkıcı oluyor.
Yani
Bir de ben arabanın ön tarafı, bizim araba maşallah büyük olduğu için ben koltuğa oturunca ayaklarımı böyle böyle uzatıyorum. Böyle inanılmaz rahat oluyor.
çok rahat hakikaten yani.
Benim ayaklar hep havada gidiyor yukarıda yani.
Nasip ya nasip.
Aynen o yüzden. Ve hemen şöyle göstereyim. Gözümün içine içine baktın sanki, çabuk ol kapat.
Yok hayır, onun değil, başka bir şeydi de.
Ha,
Arkadaşlar bizim aslında niyetimiz var da bir gün büyük şeye geçme de bakın nasip. Nasip on üç nasip diyorum.
Aa, ben bak bir şey bunu yapayım da öyle. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum.
Neyi sevmiyorsun?
Benim eş, mesela bir şeyi olmadan önce asla söylemeyi sevmem.
Ben bir şey, ben bir şey söylemedim ki.
Eşim de tam tersine söyle. Hayır, senin öyle huyun var. Bak olmadan söylüyor.
Söylemedim ben söylemedim.
Ben de söylemem. Onun için söylemek yok.
Söylemedim de bir şey.
Nasip kısmet. Başka bir düşüncelerimiz var inşallah.
Nasip. on, on üç nasip.
Vallahi bunu iyi ki siz bana dediniz orada. Bunda biraz tereddüt etmiştim. Böyle açık renk diye. Alayım mı almayayım mı?
Bunun çok şeysi tartışması alan mı almıyor.
Ama var ya, o kadar güzel, o kadar güzelmiş ki kızlarla eşim dedi ki al evde bulunsun çok güzel diye.
Al diyorum.
İyi de almışım. Çok güzelmiş gerçekten. İnanılmaz güzel. Cepleri var yani böyle bakın şurada.
Ben bu zamana bir şey alma demedim hanıma.
Çok güzel.
Kaç sene evliyiz. Daha alma demedim.
Valla dördünü de aldım bunların. Artık benim maşallah bayağı oldu. Bu sene de senede yeter bana onlar. Çeşit çeşit.
Evet.
Ondan sonra şöyle son olarak da yine bir tane
Parayı kıydım, kendim aldım.
şöyle bir tane de pudimiz var.
Evet. Zaten arkadaşlar hoodie olsun, sweatshirt olsun ben şu çok severim böyle. Gömlek falan giymem. Eskiden giyerdim. Çok sık giyerdim.
Evet.
Ondan sonra kötü huyları bıraktım.
Oo.
E, bıraktım gömleği.
Bir de eskiden eşim çok markalı gömlekler alırdı. Çeşit çeşit böyle rengarenk değişik yani. Çok güzel kaliteli şeyler, gömlekler giyerdi. Kot pantolon üzerine bayağı uzun zamandır böyle gömlek giymiyor.
Şimdi yaş geçti, geçti mi bilmiyorum.
Ama sen ne yaşı?
Yaşlandık mı ne? Eski hevesim yok. Hakikaten eski hevesim yok.
Sen var sen de şey doksan yaşındayız. Bazen yani hayatı salmayan insanlar bile daha yetmiş seksende ancak şey yapıyor.
Ha, şimdi Puma giyeyim. Eskiden şey geldim. Arkadaşlar bilen bilir. İsviçre markası vardır. K-Swiss diye. Çok güzel markadır. Tek onlara geldim. Yani onun çok güzel ama ayakkabıları.
Daha dur daha kırk iki kırk üç ne ki insanlar, çoğu insanlar daha kırk ikide kırk üçte yeni evleniyor.
Ah anam ah. kırk, kırk, kırk beşe gireceğiz ya bu sene.
Yeni anne baba oluyor. Biz biraz hayata böyle genç yaşta atıldığımız için ne bileyim on dokuz yaşında yirmi yaşında anne olduğumuz için gerçekten kırk yaşında insanlar daha yeni çoluk çocuk sahibi oluyor.
Evet. Hayat, hayat bizi ezdi.
O yüzden vallahi.
Ya, evet.
Olabilir. Bazen insanların böyle mevsim geçişlerinden ya da böyle ara ara hayat şeylerinden bazen şey olabiliyor.
Şey diyor ya, kırk yaşta midlife crisis var ya, orta yaş e, bunal, bunalımı, ona girdim galiba, olabilir.
<laughs> Daha neler ya, saçmalama ne şeyi.
Ha, yani olur, olur mu olur.
Daha biz genciz dediğim gibi, yani kırk yaşlar hiçbir şey değil daha. Ne demişler, kırk yaşına kadar daha yaşadığımı, gezdiğimi, ettiğimi anlamadım.
Evet.
Bundan sonra daha çok böyle beyin oturuyormuş, insanlar daha çok anlayabiliyormuş.
Ben daha otuz olmadı. otuzun çok arka. otuz derdim lan, ne ağır yaş derdim. kırk yaştım maşallah.
İşte yok ya, bazen insanda psikolojik öyle olabiliyor.
Oluyor oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi çocuklar da büyüyor. Onlar büyüdükçe sen, sen yaşlanıyorsun. Böyle bakıyorsun maşallah diyorsun. Ne olmuş bunlar diyorsun.
İşte.
Depresyona giriyorsun.
Aynen, yapacak bir şey yok.
E, sağlık olsun ya şimdi diyeyim.
Yani her şeyin bir güzelliği var.
Evet. Başka bir şey ama.
Bence böyle yapalım işte.
Bence bence en güzel böyle.
Biraz şey yapalım. Bugünlük böyle olsun. Kıyafet videomuz olsun bence.
Evet.
Karışık karışık olmasın. Hem ben de biraz yoruldum, dinleneyim. Kızlar da beni bekliyor. İşimize gücümüze devam edelim o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.